Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Yamaha X-Max'i inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce arkadaşlar öncelikle motorun anahtarını tanıtayım şöyle. Bunun üzerinde bir kılıf var. Şu anahtarın kendisi içeride oluyor. Arkadaşlar bu anahtar bir adet veriliyor. Bunun herhangi bir yedeği yok. Sadece yedek yanında kod veriliyor. Bu kodu da bilgisayar üzerinden kodlanarak değiştirebiliyorsunuz. İkinci el alacaksanız eğer. Ayrıca arkadaşlar bu anahtarı kullanarak anahtarsız bir şekilde de motora giriş yapabiliyorsunuz. Bunun herhangi bir yedeğini yani Yamaha vermiyor. Bir diğer özellik ise arkadaşlar şöyle bahsedeyim ben size. Yamaha bu motorun öncelikle 2019 model Iron Max paketi. Birkaç tane paket var arkadaşlar, onlardan bahsedeyim size. Bir tanesi Momo Design arkadaşlar. Xmax 250 bandında Momo Design paket, Iron Max paket, normal Xmax 250 paket ve Tech Max paket olmak üzere 4 paketten oluşuyor. Bunlar aslında amaçları, isimleri hepsi birbirinden farklı olsa da arkadaşlar aslında motor güçleri hepsinin aynı, sadece Momo Design'ın motor güçleri farklı. Yoksa Xmax 250 ile Iron Max arasında herhangi bir motor güç farkı yok, beygir farkı yok. Birkaç aksesuar anlamında, görünüş anlamında, tasarım anlamında bazı farklılıklar var. Onlardan bahsedeyim size isterseniz. Arkadaşlar Momo Design ilk çıkan Xmax 250 oluyor. Momo Design eski kasa diye geçiyor günümüzde. En eski kasa. Onlarda dijital gösterge yok. Dijital gösterge var. Şimdiki yeni nesil gösterge yok. Göstergeyi de birazdan size bu motorun gösteririm. Konfor koltuk yok arkadaşlar. Konfor sele yok. O Momo Design paketlerde. Ama Tech Max ve X-Max'ler arasında çok az fark var. Tech Max'in de farkı arkadaşlar teknoloji paketi olduğu için jantlarının mavi mavi diye geçiyor jantları. İşte tam gidonun ortası karbon kaplama diye geçiyor. Karbon kaplama var gidonun ortasında. Onun haricinde pek bir farkı yok açıkçası arkadaşlar. Düz X-Max'lerde şuraya konulan tabanlarda petler yok. Metal petler yok düz X-Max'lerde. Ama Iron Max ve Tech Max modellerinde petler var. Bunlar sonradan satılıyor ama bu motorun orijinalinde bulunan bir şey. Şimdi size arkadaşlar bu motorun bazı özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Selesi dediğim gibi iki kişilik iki tane full face kask alabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim bir sürü işte polarımmış, eldivenimmiş, koltuk kılıfımmış, ruhsatmış hepsi burada duruyor. Ve hala boş yer var arkadaşlar bu arada.
Bu motor bana kalırsa arkadaşlar, abi de şunu söyleyeyim. Torpido kapakları bu Eromax ve Tekmax'lerde kaplı oluyor arkadaşlar. Bunlar kaplı oluyor. Diğer X-Max'ler ve Momo Design'larda bu kaplı gelmiyor. Ondan bahsedeyim size. X-Max aslında güzel bir motor arkadaşlar. Hani fiyatına göre bence mükemmel bir motosiklet olabilir. Hani günümüzde fiyat olarak pek uygun olmasa da bu motor şu anda 210 bin lira civarında satılıyor bayide sıfır olarak. Benim tabii ki aksesuar olarak taktığım şeyler var. Bunu da aksesuar videolarından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Elcik koruma var. Bu motorda ekstra aksesuar olarak kendimin taktığı orijinalinde olmayan GP Composite'in tur camı var, sis farları var, Amerikan parkı var, LG korumalar var. Bunlar arkadaşlar ekstra aksesuar olarak satın alıyorsunuz. Motor orijinalde böyle gelmiyor. Bu motosikletin arkadaşlar uzun farları biraz iyi göstermiyor yani. Biraz dedim, bayağı bir uzun farları yetersiz. Bu konuda da ben ise arkadaşlar sis farı alarak bu problemi çözebiliyorum. Hani bundan sonraki videom arkadaşlar, onu da eğer izlemek isterseniz izleyin lütfen. Neden Forza almadım da Xmax 250 aldım? Bunların karşılaştırmasını yapacağım bir videom var. Gelecek videomda onu da izlerseniz teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu arada kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Xmax 250 gayet güzel bir motor arkadaşlar. Şöyle motorunu size çevresini de gösterelim. Şöyle hatta motoru çalıştırayım. Bir sesini de dinleyin. Şöyle gel kameraman arkadaşımızdan rica edelim. Şimdi arkadaşlar bu anahtar yanınızda olduğu zaman şu orta tuşa bir kere çamaşır makinesi gibi bir tuş var. Orta tuşa bir kere basıyorsunuz. Hemen göstergede anahtar işareti yanıyor. Bakın şurada hemen. Bir daha basayım. Bakın anahtar işaretini gördünüz. Daha sonra aşağıda arkadaşlar anahtarı gördükten sonra bir tık sağa çeviriyorsunuz. Open yazıyor. Buradan ön torpidoyu ve bagajı açabiliyorsunuz. Bakın torpidoya bastığımda torpido açıldı. Geri kapatıyorum. Daha sonra bunu arkadaşlar ona getirdiğiniz zaman kadranı selamlıyor. Ve motor artık hazır hale geliyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, motorun çalışması da bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar bu motosiklette konfor sele var. Bu motosikleti aldığınız zaman hiçbir zaman selesinden rahatsız olmazsanız, ne kadar uzun kilometreler gitseniz bile hiçbir şekilde motor sizi rahatsız etmiyor oturuş bakımından. Gayet konforlu bir motor. Yani ben büyük cc kullanan insanların da bu motorları tercih ettiğini görüyorum. Ve şehir içinde birebir bir motor. Bu motoru alacaklara birkaç tavsiyem var arkadaşlar. Eğer bu motoru alacaksanız, ilk defa almaya gidiyorsanız, bu motor sağa sola yattığı zaman arkadaşlar ilk önce hasar alan noktası burası oluyor. Bakın şöyle yakından göstereyim.
Şunun altı hemen bozuluyor arkadaşlar. Bu bir de buna dikkat etmeniz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Bu mat siyah. Mat siyah pasta cila yapılmaz. Yaparsanız beyazlar. Yorumlarda, forumlarda takip ediyorum, görüyorum. Bazı arkadaşlarımız buna pasta cila yapmış. Motorun özelliğini bozarsınız. Bu normal bir siyah değil. Mat siyah ve simli siyah. Bunu tutturmanız çok zor arkadaşlar. O yüzden bu motorları boyamaya çalışmayın. Şöyle arkadaşlar, şu tarafa hasar alıyor. Ben size söyleyeyim. Eğer bir Xmax alacaksanız, araştırıyorsanız, ben de bu motor almadan önce bütün videoları izlemiştim YouTube'daki. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bu motor düştüğü zaman şuradan hasar alıyor. Şuradan hasar alıyor arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Burada vuruk, kırık, çizik var mı? Buraya bakın. Gidon topuzunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bu tarafta bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu taraftan yere yattıysa arkadaşlar bakın burası kesinlikle hasar alıyor. Şu kıvrım noktası. Egzozun üzeri hasar alıyor. Bunlara bakmanız lazım. Sağa ya da sola yattıysa oraları incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine çantanın bu tarafı hasar alabilir eğer çantası varsa. Arkadaşlar dediğim gibi motosikletim şu ana kadar benim için herhangi bir problem teşkil etmedi. Motorun herhangi bir sıkıntısı yok. Bu motoru almak isteyenler gönül rahatlığıyla alabilir. YouTube'a baktığım zaman daha önce Euro Max üzerinde çok fazla inceleme görmedim. Ben de kendi dilim döndüğü kadar bu motosikleti anlatmak istedim size açıkçası. Gelecek videolarda beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu motosikletin sürüş anlamında, sürüş üzerindeyken de videolar gelecek. Sormak istedikleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz rahatlıkla cevaplayabilirim. Ben açıkçası hani benim motorum diye kötü yanlarını gizlemezlik yapmam hiçbir zaman. Bir ürün kötüyse kötü derim, iyi ise iyi derim. Yani bu motosikletin uzun farının çok kötü olması bu gizlenecek bir şey değil sonuçta. Bunu alacak insanın da bilmesi gerekiyor bence. Ha, uzun farı çok mu kötü diyeceksiniz. Uzun farı kötü ama arkadaşlar kısa farı o kadar güzel ki, o kadar yeterli aydınlatıyor ki uzun fara pek fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani 300-400 liralık bir sis farı takarak da bu işleminizi giderebilirsiniz. Hani ben böyle düşünüyorum. Yani o sorunu giderilmeyecek bir şey değil. Bir sis farı takarsanız uzun far sıkıntısını çözersiniz. Başka sıkıntılar olmasın, motor mekanikte sıkıntılar olmasın. Bunlar benim için daha önemli açıkçası. Şu ana kadardır da kullanıyorum 12.000 kilometrede. Herhangi bir motor mekanik olarak herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yine bir dahaki videolarımda sizleri bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.